Evet, arabayı servise getirdim arkadaşlar. Size şöyle bir Mini'nin alışveriş yerini çekeyim dedim. Birazcık da arabaları da gösteririm size. Burada aksesuarlar satılıyor. İşte şemsiyeler, çantalar, böyle tişörtler var. Şöyle e, bu hmm, plakalarınızı takmak için plate frame diye geçiyor. Böyle gördüğünüz gibi bir sürü tişörtler, çantalar, şapkalar. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Eğer üstünde yazıyorsa söyleyeyim size ama fiyat göremedim. Şöyle grisi var. Şöyle su şişesi de var, baksanıza. Ben çok seviyorum zaten araba aksesuarlarını. Bir de Mini'yi çok sevdiğim için hepten bayılıyorum bunlara. Ama bunlar galiba çok da ucuz şeyler değil yani, bir seksen doksan vardır eminim. Ama neden fiyat yok bilmiyorum. Burada normalde bir yetkili oluyor. Fiyatları gösteriyor size. Bak şurada da var. Şapkalar, sweatshirtler. Şu floor matlerden almıştım ben. Çünkü sadece böyle hani kumaş olandan oluyor. Bunlardan aldım. Şurada da gösteriyor zaten. yüz yirmiye falan gelmişti. Şöyle floor mat. Şurada bir tane çocuklar için bisiklet var. Baksanıza valiz bile var. Şöyle. Şu çok tatlı. Çok hoşuma gitti. Burada şöyle bir kahve makinesi var. İşte şuradan istediğiniz şeyleri alıp, kahvenizi alıp burada oturup bekleyebiliyorsunuz. Şurada harika bir tane köpek var. Size şöyle birazcık arabaları da çekeyim. Bu da Mini'nin zaten logosu. Bakın şunları da değiştirebiliyorsunuz. Mini'nin elektriklisi geldi bu arada. O varsa onu da gösteririm ben şimdi size. Şu iki kapılı, üstü açık, en sevdiğim modeli Mini'nin. İçi de böyle harika. Fiyatına bir bakalım ne kadarmış. Bu zaten John Cooper ama bu pahalıdır arkadaşlar. Şöyle bakalım ama fiyat yok. Ama çok güzel. İçine bakar mısınız ya? Bayılıyorum şu Mini'nin üstü açık arabasına. Bayılıyorum yani. Benim daha önce iki kapılı Mini'm oldu iki kere. Şurada bir tane Clubman var. Bu da Clubman. Bunun fiyatını çekeyim. Bu ne kadarmış? Ee, otuz sekiz bin dolar bu. Clubman. İçi benimkiyle aynı. Birebir aynı.
Bunun bagajı birazcık daha şöyle iki kapılı açılıyor ama şimdi bagajı heh, açtım. Şöyle otomatik açılıyor bagaj kapısı. Sonra böyle kapatıyorsunuz. Bagajı benimkiyle aynı zaten. Ama rengi çok güzelmiş. Cooper S. Fiyatı gayet çok iyi bence. Bilmiyorum neden. Bayağı uygun. Şurada böyle dikiz aynaları var değişik. Şu benimkinden. Countryman. Şurada bakın, bu elektriklisi olması lazım. Bu elektriklisi mi otuz yedi bin dolar. Ay bu çok güzelmiş. İlk dört kapılı hardtop bu. Şöyle kırmızı. Çok güzelmiş bu. Bunun fiyatı yazıyor mu? Bunun fiyatı yok ama bu da kırk bin civarıdır. Kırmızı beyaz.
Absolutely.
Ah, this is not electric one.
You buy another one?
No, just looking. <laughs>
I like this one.
Yeah, John Cooper's is the best.
Yeah.
Look at the price, by the way.
You have good taste. It's not bad.
It's not too bad, right?
No.
Yeah. Okay, bu John Cooper's modeli. Cooper S. Bu kırk iki bin dolar arkadaşlar. Bu en baz, yani en full modeli. Şöyle içinin koltukları da kahverengi, çok güzelmiş. Çok güzelmiş.
Yeah, I can see what it is.
Yeah, it's gorgeous. <laughs> Benim ikinci e, mini ama bu black değil, böyle bir navy blue gibi bir şey. Burada da ne var bakalım. Bunun fiyatına bakalım. Bu da otuz beş bin dolar. Bu hard top, iki kapılı. otuz beş bin dolar bu da. Bu John Cooper's değil ama sanıyorum ki elektrikli arkadaşlar. Bir dakika. Çünkü evet, bu elektrikli, bakın. Şarj ünitesi burada. Şöyle görüyorsunuz zaten. Bu elektrikli bakın. Gördünüz mü? Çok güzelmiş. Bu otuz beş bin dolar. İki kapılı elektrikli. Evet, bunu gerçekten çok beğendim. Bu iki kapılı elektrikli modeli. Böyle burada da gördüğünüz gibi. Başka araba kalmadı zaten. Arabalar bunlardı. Şu Countryman'e bakalım, bu ne kadarmış? kırk üç bin dolar. Benim arabamın aynısı. Gri rengi sadece. Dediğim gibi ben bunu çok beğendim. Bir de o elektrikli olanı, bu çok güzel.
Evet, burası da bekleme alanı. Şimdi şuradan bir tane kahve alabiliriz. Aslında kendime Starbucks'tan almıştım ama buranın kahvesi çok güzel oluyor. Ne alalım? Latte alalım. Buradan seçiyorsunuz. Start diyorsunuz. Başlıyor. Buradan dediğim gibi bir şeyler alıp yiyebilirsiniz. Burada bir televizyon bölümü var. Arabalar bu şekilde.